İşime ara verdim. Şöyle bir yürüyeceğim. Zaten eve tıkılmışım kaç gündür. Kulaklıklarımı taktım. YouTube'u açtım. İnternette yüz megabayt çok şükür. Yayında mıyız arkadaşlar? Bağlandı mı röportajlar? Şimdi Cüneyt Özdemir T V başlar. Gelsin Kim Kardashian ve kardeşler, karda kayan dost yoldaşlar, Şeyma'ya rakip vatandaşlar.
Oh!
Ben aslında buraya bazen sırf yorum okumaya geliyorum. İnsanlar cins cins, çeşit çeşit. Bazıları da var ki onlar kendini biliyor ya da bilmiyor belki, aman bana ne. Al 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 bu çöp kafayı çöpten gitsin, bağlansın keneften, her bilen sallamasın yekten. Kanala üye olsun, öten kuşlar gitsin, saz çalsın yandaşlar, Kenan Taş bak diyete başlar. Senin kız.
<laughs> Sıra bende.
Hı hı.
Kanala üye olmam zaten. Zor gündemi takip ederek ödüyorum ben borcumu. Doğru yapıyorsa işini alakadar etmez hiç gerisi. Sağcı mı, solcu mu, futbolcu mu?
RTÜK bu kanalı da ne yapmalı? Ah ders diye okutmalı, hem milli hem de yerli malı. Kıvırcık saçını beğenmiyorsan söyle de sunsun o zaman Rasim Ozan Kütahyalı.
Bir daha.
RTÜK bu kanalı da ne yapmalı? Ah ders diye okutmalı, hem milli hem de yerli malı. Kıvırcık saçımı beğenmiyorsan söyle de sunsun o zaman Rasim Ozan Kütahyalı.
Süper oldu. <laughs>
Hadi bir bakalım.
Kapat kapat, süper oldu.
Merak ettim. Çıkmayan ses.